Kızılcık Şerbeti dizisi artık final haftalarına adım adım yaklaşırken, tansiyon her geçen bölüm biraz daha yükseliyor. Karakterlerin kaderleri tek tek belirlenmeye başlandı. Ve bu süreçte en çok konuşulan isim yine Işıl. Onun sinsice kurguladığı oyunlar, ne yazık ki bu defa Meri'yi hedef aldı. Meri'nin başına gelenler tesadüf değil, bilerek hazırlanmış bir planın sonucu. Peki bu yaşananlardan sonra Meri karakterine veda mı edeceğiz? Görünen o ki bu ihtimal artık oldukça güçlü. Uzun süredir kulislerde dolaşan ayrılık iddiaları bu bölümde gerçeğe dönüşebilir. Özellikle sezon finaline sadece bir adım kalmışken, senaristlerin böyle dramatik bir çıkış planlaması şaşırtıcı olmaz. Meri ve Metehan'ın hikayesinin bu sezon noktalanması bekleniyordu. Şimdi, tam da bu süreç başlıyor gibi duruyor. Öte yandan Işıl cephesinde de çanlar yavaş yavaş çalıyor. Her olaydan sıyrılmayı başaran bu karakterin foyasının artık meydana çıkması an meselesi. Önümüzdeki bölümde, onun planlarının açığa çıkacağına ve çevresindekilerin gerçeklerle yüzleşeceğine dair güçlü emareler var. Bu sezonun finali için büyük bir olay bekleniyor. Daha önceki sezonlarda yaşanan kazalar ve ani şoklar izleyiciyi ekrana kilitlemişti. Bu kez de benzer bir sahneyle karşılaşmamız çok muhtemel. Ancak bu defa hedefte Doğa ve Fatih olabilir. İlişkileri son bölümlerde giderek daha karmaşık bir hal aldı. Senaristler bu çifti sınayacak bir olayla sezonu kapatabilir. Bir kaza, bir ayrılık, belki de bir ihanet. Ne olacağı henüz net değil ama belli ki bu sezon finali, geçmiş sezonları aratmayacak kadar sarsıcı olacak.